Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. Girişimci Ferhat ÇÖRDÜK bizlerle birlikte olacak.
Aslında insanın ilk önce kendi içinde başlıyor. Kendi içinizdeki bahçeyi güzelleştirdiğinizde yapmanız gereken şey bunu sahaya dökmek oluyor.
Güzel söylediniz.
Sahada uyguladığınızda size çok güzel, çok muhteşem sonuçlar ele veriyor. Çiçeklerin ve bitkilerin her birinin ayrı bir enerjisi var. Hatta insanın ruhuna gelen çok iyi enerjileri olan bitkiler var. Evinizde, iç mekanda kaktüs yetiştirdiğinizde, beslediğinizde evdeki negatif enerjiyi alıyor. Kılıç çiçeği yetiştirdiğinizde eve çok güzel bir oksijen sağlıyor. Orkide yetiştirdiğinizde biliyorsunuz orkide bütün bitkilerin atasıdır. Bütün bitkiler orkideden oluşur ve size çok fazla karma enerjiler sunuyor. Bu bitkileri araştırdıktan sonra zaten doğa aşığı bir adamım ve peyzaja çok ciddi bir gönül verdim.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. Girişimci Ferhat ÇÖRDÜK bizlerle birlikte olacak ve biz Ferhat Bey'le girişimciliği hakkında, peyzaj hakkında, ahşaba verdiği önem ve şu anda ahşapla neler yapıyor? Aslında peyzaj bitkileri nelerdir, nasıl bir düzenleme gerektirir, Türkiye'deki inşaat sektörü nereye gidiyor? Bütün bunları konuşacağız. 2023 beklentilerini, her şeyi konuşacağız. Ama öncelikle size bu yakışıklı beyefendiyi tanıştırmak istiyorum. Ferhat Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Çok sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sizi burada gördüğümüz için çok mutluyuz.
Çok mersi, çok sağ olun.
Ferhat Bey, biraz böyle kendinizden bahseder misiniz bize?
Ben Ankaralıyım, 82 Ankara doğumluyum. Ankara'da belli bir süre medikalcilik yaptım. Sektörün biraz finansal darlamasından dolayı bu mesleği bıraktım. Daha çok sevdiğim, keyifli bir alan tercih ederek peyzaja geçtim.
Harika. Peyzaj çünkü bakıldığında da insanın içine huzur veren, güzel düşünceler getiren aklına, güzel görüp güzel düşünmemizi sağlayan bir sistem, bir olgu.
Evet, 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 kesinlikle.
Tabii peyzaj, madem açtık konu şimdi peyzaja girdiniz. Sizin de yapınızda böyle bir şey mi vardı daha önceden, böyle bir güzelleştirmek, hayata böyle renk katmak? Neden peyzaj?
Yani şöyle aslında pandemiden sonra peyzaj konusu çok ciddi bir gündeme geldi Türkiye'de ve ahşap konusu gündeme geldi. Bu süreç zarfında kendime de bir meslek arıyordum açıkçası, ne yapabilirim diye.
Çok zekice bu arada.
Evet, çok profesyonel bir sektörde oluşuma başladı.
Peyzaj konusuna gelince de peyzaj aslında insanın ilk önce kendi içinde başlıyor. Kendi içinizdeki bahçeyi güzelleştirdiğinizde yapmanız gereken şey bunu sahaya dökmek oluyor.
Çok güzel söylediniz.
Sahada uyguladığınızda size çok güzel, çok muhteşem sonuçlar ele veriyor. Çiçeklerin ve bitkilerin her birinin ayrı bir enerjisi var. Hatta insanın ruhuna gelen çok iyi enerjileri olan bitkiler var. Evinizde, iç mekanda kaktüs yetiştirdiğinizde, beslediğinizde evdeki negatif enerjiyi alıyor. Kılıç çiçeği yetiştirdiğinizde eve çok güzel bir oksijen sağlıyor. Orkide yetiştirdiğinizde biliyorsunuz orkide bütün bitkilerin atasıdır. Bütün bitkiler orkideden oluşur ve size çok fazla karma enerjiler sunuyor. Bu bitkileri araştırdıktan sonra zaten doğa aşığı bir adamım ve peyzaja çok ciddi bir gönül verdim.
O kadar güzel böyle bir şey ki aslında doğayla ilgilenmek, doğayla ilgili bir iş yapmak, insanların gözüne hitap etmek çok güzel bir şey diye düşünüyorum. Peki şimdi peyzaj için eğer şunu soracak olursam doğru bitki seçimi nasıl yapılır? Yani bu bitkiyi aslında bizler seçerek, bunu yetiştirerek kendi bahçemizde yapabilir miyiz? Ama aslında bunun bir tekniği mi vardır? Doğru bir bitki seçiminin hem öyle hem de sistemsel olarak da mesela siz büyük sitelerden de böyle hani bahsedecek olursak onların peyzajında da mesela çok yer alıyorsunuz. Zor bir süreç mi peyzaj oluşturmak ve peyzaj işte inşaat sürecinin bitiminden sonra oluşur diye biliyorum ben. Nasıl bir süreç izlersiniz? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi doğru bitkiyi seçmek doğru alanda çok önemlidir. Hatta doğru mevsimde çok önemlidir. Bir tık ilerisi doğru bitki örtüsünde doğru bitkiyi seçmek çok önemlidir. Yani bugün mandalinayı İstanbul'da yetiştiremezsiniz. Zeytini İstanbul'da verimli hale getiremezsiniz. Bunun tamamen bölgenin atmosferiyle, toprağıyla, güneşin açısıyla çok fazla önemi vardır. Doğru bitkiyi doğru alanda kullanmak için ciddi bir birikim gerekiyor, ciddi bir bilgi gerekiyor. Bunu da uzmanlarına bırakmamız gerekiyor.
Çok güzel söylediniz. Yani biz çok emek verebiliriz, çok sevgi dolu yaklaşabiliriz ama yani bir şeyin bir sistemi vardır, tekniği vardır, değil mi?
Tabii kesinlikle.
Hani seçilecek bitkiler 2 ay sonra eğer solacaksa ve o her şeyi mahvedecekse o görüntüyü bile var, değil mi?
Ağacın dikim zamanı bile var. Yani Kasım ayında bir ağaç diktiğinizde verimliliği çok artar. Çalıları Nisan ayında diktiğinizde verimi çok artar.
Şimdi izleyicilerimiz de buradan soruyorlar. Ben duyuyorum onları da. Şimdi sorar mısınız diyorlar Ferhat Bey. Yani biz mesela Bahçemiz var ve ne kadar bir bahçe için siz peyzaj düzenlemesi yaparsınız? Ne kadar bir alan olması lazım? Size nasıl ulaşabilirler? Hiç böyle sorularla karşılaşıyor musunuz?
Evet, evet. Çok özür dileyerek söylüyorum. Ben özel sektöre hizmet etmiyorum. Ama ilerleyen sürecimde özel sektöre de hizmet edeceğim.
İnşallah.
Ben şu an Millet Bahçesi yapıyorum.
Oo, çok güzel.
Millet Bahçesi taşeronuyum.
Böyle bir hayalimiz de var ama özel sektöre hizmet etmekle ilgili.
Yani evet, tabii ki var.
Valla içimden geldi sordum.
Ama şöyle söyleyebilirim. 50 metrekarelik bir alanda da yaşam alanı kurabilirsiniz. 25 metrekarelik bir alanda da yaşam alanı kurabilirsiniz.
Ha, iyi.
Hatta ve hatta evlerinin balkonlarını kış bahçelerine dahi çevirebilirsiniz. Kendinize orada bir yaşam alanı sunabilirsiniz.
Hadi inşallah valla Ferhat Bey, Millet Bahçelerinden sonra böyle bir atılım yaparsınız 2023'te de çok sevinirim <laughs> yani bizim izleyicilerimiz adına.
İnşallah. İnşallah. Yani 2023'ün sonuna doğru özel sektöre giriş yapacağız.
Sonuna doğru. İnşallah. Harikasınız. Demek millet bahçelerini güzelleştiren sizsiniz. Buradan da öğrenmiş olduk. Çok güzel. Çok büyük araziler tabii ve çok büyük zaman alacak ve çok iyi projeler.
Tabii. Ve çok iyi projeler. Yani TOKİ çok muhteşem iş çıkarıyor burada.
Vay Ferhat Bey. İçinizden böyle geliyor değil mi? Çünkü vay be ne kadar güzel bir yerde çalışıyorum. Ne kadar böyle istediğimi yapacak alanım var, özgürüm. Böyle bir şey hissediyor musunuz?
Yani hem öyle hem de şöyle bir şey var. Mesela bir meyveyi alıyorsunuz, yiyorsunuz, tükeniyor. Şimdi biz tükenilmeyecek bir hizmette bulunuyoruz. Bundan yüzyıllar sonra bile belki de bu yapılan millet bahçeleri kalacak. Bizlerden çocuklarımıza, çocuklarımızdan torunlarımıza ve bu silsile devam edecek. İşin en keyifli kısmı kalıcı bir şeyler yapabildiğini bilmek, doğru hizmet edebilmek. Tabii daha keyiflisi ise devletimize hizmet etmek.
Harikasınız. Şimdi gelelim başka bir konuya aslında. Çiçekler yine doğayla ilgili, doğanın ahşap tarafıyla ilgili. Ahşap deyince size ne ifade ediyor ahşap ve evimizdeki o mobilyaların gerçekten böyle masif olmasının verdiği insana bir haz vardır. Bir de böyle bir sahte olmak zorunda kalıyor bazı şeylerde. Biraz da onun verdiği bir yapaylık vardır. Siz ahşabın ne tarafındasınız, neler yapıyorsunuz ahşapla ilgili?
Biz ahşaptan insan yaparız.
Ah, çok güzel ya.
Biz ahşaptan her şeyi yaparız.
Çok güzeldi.
Ahşap konusunda çok iyiyiz. Çok kaliteli işler çıkarıyoruz.
Çok güzeldi.
Bahçe çitinden ahşap eve kadar, deklere kadar, köprülere kadar ahşap olan her şeyi yapabiliriz.
Ne kadar güzel.
Ahşap konusunda söylemiş olduğum gibi basit kalan bu karton mukavva ahşaplar var, MDF'ler var.
Hmm.
Bunları biz kullanmıyoruz.
Hmm.
Bizler gerçek ağaçtan, meşeden, sarıçamdan, ladinden, evet bu tür ağaçlarda kullanıyoruz.
Mis gibi, evet.
Zaten iç mekanda da Dış mekanda da ahşabı gördüğünüz zaman ahşabın nefes aldığını hissediyorsunuz.
Hissediyorsunuz.
Yani onun size vermiş olduğu bir enerji var. O enerjiyi alıyorsunuz. Ahşap yaşar. Yani seneler boyunca olsa kesseniz gene onun bir yaşam alanı vardır, bir enerjisi vardır. Ahşabı doğru kimyasallarla birleştirdiğinizde o ahşap çelikleşir, ömürlük olur. Ben Fatih'te bir projeye baktım.
Evet.
Binaların dış cephe kaplamaları ahşaptı. Ahşapları inceledim. Ahşaplar en az 200 yıllık falandı. Ve o dönemlerde kimyasal yoktu. Yani ahşabı doğru kimyayla salgılayamamışlar, serememişlerdi. Şu dönemde doğru kimyalarla, kimyasal ürünlerle ahşabı çok uzun süreler yaşatabilirsiniz.
Oradaki şeyi merak ettim. Ben şimdi aklıma geleni soruyorum da Ferhat Bey. Zaten 200 yıllık bir meşe mi kullanılmış? Ya mesela 500 sarıçam, 500 yıllık sarıçam mı kullanılmış yoksa 200 yıldan bugüne gelmiş ya, tam 200 yıla denk gelmiş mi de gelmiş?
Oradaki sarı çamdı. Evet.
Yani tamdan denk gelmiş.
Evet, tam denk gelmişti. Yani muhtemelen o dönemlerde tabii ki fırınlanma yok. Ağacın bir de uzun ömürlü olması için ağacın ısı görmesi lazım.
Yok.
Budaklarının yürümemesi lazım. Ve çok iyi bir ısı görmesi lazım. Yani yüksek santigrat derecelere çıkması lazım.
Öyle bir teknoloji
O dönemler yok. O dönemlerde muhtemelen güneşin alnında kurutma vardı.
o kadar.
Evet. Ama o teknolojiyle dahi bu noktalara kadar gelmiş.
Ama o bile
Hatta hala bir parça bende var. Onu da ofisimde saklıyorum. Baktıkça oranın hatıralarını hissedebilmek için.
sizin gibi bakmak da tabii çok farklı bir şey olur. Şimdi başkasının bakmasıyla sizin gözünüz çok daha başka bakıyordur ona. İnşaat sektöründe kullanım alanı olarak daha çok sizce nereye yakışıyor?
Şimdi ahşabı ben en çok dış cephede çok seviyorum. Yani dış cephe kaplamalarında ahşap çok başarılı duruyor, çok kaliteli duruyor.
Çok güzel oldu.
Tabii inşaatta maalesef beton ağırlıklı. İşte şu an Mecidiyeköy'deyiz. Her yer beton
Bir tane ahşap bina göremeyiz.
ve her yer sıkışık. Yaşam alanı yok. Betonlardan içeriye geçişte enerjide dünyadaki bütün spiritüel enerji uzmanları betonların enerjileri geçirmediğini söylüyor, anlatıyor.
Aa, evet ya.
Güneş enerjisinin sadece pencerelerden evimizin içerisine giriyor.
Doğru.
Betonlar hapsediyor o enerjiyi. Doğada o kadar kutsal enerjiler var ki nasiplenmemiz gereken.
Ne güzel söylediniz ya, değil mi? Aslında şöyle hani nefes alan evlerde yaşıyor ve aralıklı evlerde yaşıyor olsak, değil mi?
Evet, evet, evet.
Çok güzel olur. Peki Türkiye'deki inşaat sektörü belli bir zamandır böyle hani, ama şimdi <laughs> Ferhat Bey böyle başını sallarsanız o zaman bizim izleyiciler der ki eyvah eyvah neler söyleyecek şimdi biz merak ediyoruz diye.
Yani şimdi Türkiye'deki inşaat sektörü
Biraz hadi bahseder misiniz?
Nereden başlayayım, nasıl anlatayım, değil mi?
Aslında şuradan başlayalım.
Bence biraz çayınızdan için.
Evet.
Biraz çayınızdan için. Ben çünkü şunu da merak ediyorum. Pandemiyle dediler ki işte şeyler askıya alındı gibi böyle. İşte kentsel dönüşüm projeleri, insanlar ne olacağını bilmiyor, doların yükselmesiyle vesaire ilgili bir durum vardı. Hadi pandemimiz bitti, şimdi hızlı bir harekat gerekiyor diye düşünürken yine böyle yapılan projelerde fiyatın açıklanmaması, bir şeylerin beklenmesi gibi bir durumlar da var. Hani doğru zaman değil, bir görelim, bir zamanı bekleyelim. İşte Fed'in bir açıklaması için herkes, bütün piyasalar kilitleniyor biliyorsunuz. Ve 2023'e neredeyse geldik, dayandık artık yani.
Evet.
Şimdi biz bu sene ne bekliyoruz inşaat sektöründen?
Şimdi ilk önce şöyle bütün belediyelere ve imar müdürlüklerine buradan seslenmek istiyorum.
Buyur.
Artık dikeyden vazgeçelim. Dikey mimari bir kapitalist sistemin Türkiye uyguladığı bir oyundur. Çocuk 18 yaşına geliyor, orada 1+1 evi görüyor ve anne babasından koparak 1+1 eve geçiyor. Ve insanları iç içe sıkıştırarak 1+1'ler oluşturuluyor. 20 katlı, 30 katlı devasal binalar yapılıyor. Son dönemlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamış olduğu bir cümle var. Artık yatay mimariye geçeceğiz diye. Türkiye'nin inşaat sektörünün kurtuluşu yatay mimaridedir. Artık inşaatta 3D yazıcılar başladı. Her şeyde de 3D yazıcı var. Yani bir metali de 3D yazıcı çok iyi bir şekilde yazabiliyor. Artık inşaatlarda 3D yazıcılar yurt dışında imalat sürecine girdi. İnşaat firmaları 3D yazıcıları takip edebilir. Yatay mimarilere ve peyzaj alanlarına, yaşam alanlarına daha çok önem vererek daha yaşanabilir bir yer sunabiliriz vatandaşlarımıza.
Bunun için de tabii ki bir dönüşüm projesi gibi sanki gerekiyor. Çünkü olan alanları değerlendireceğiz diye işte dediğiniz gibi yüksek binalar, gökdelenler her yere dikilmeye de devam ediyor ve birbirini tanımayan insanları sosyal olarak da aslında birbirinden uzaklaşarak da hani yaşadığı bir sistem, dediğiniz gibi kapital düzenin dayatmasıyla ilgili bir durum.
Evet.
Bizim gibi kültürel bakımdan birbirine çok destek olan, imece usulünü benimseyen köylerdeki o birbirine yardımlaşma, dayanışma kültürünü bir anda işte yitirdiğimiz, birbirimizi tanımadığımız bir hayata doğru evriliyoruz yani.
Tabii inşaat yapalım derken de doğamızı katletmeyeceğiz.
Evet.
Yani bir ağacı eski Türkler, bu bir şaman geleneğidir aynı zamanda. Ağaçtan meyveyi alırken ağaçtan ilk önce izin istiyor. Sizin meyvenizi almak ve bununla beslenmek istiyorum. Bana müsaade eder misiniz diye. Biz ama kesiyoruz. Üsküdar'dan çıkan bir Üsküdar'dan çıkan bir sincap Hatay'a kadar zemine hiç inmeden Devam ediyormuş.
Allah Allah. Ciddi misiniz ya?
Evet. Şu anda ortalıkta orman yok. Ve ormanlar bizim akciğerlerimiz. Bu yüzden eski yapıları kentsel dönüşüme çok önem vererek eski yapıları doğru şekilde yıkarak yenine doğru projeler sunabiliriz.
Harikasınız. Peki madem şimdi bahsettiniz ya, ülkemiz, kültürümüz, eski zamanlar, şimdiki zamanlar, Türk milliyetçiliği hakkında, milletimiz hakkında, millet sevgisi, vatan sevgisi hakkında neler söylemek istersiniz? Tam Allah Ferhat Bey, böyle var ya, tam can damarınızdan böyle vurmuş gibi oldum bu soruyla. Çok etkilendiniz.
Evet. Açıklamakla mükellefim bu konuyu.
Lütfen, lütfen.
Türk kelimesi dünya tarihinde ilk Hazreti Nuh'un oğlu Yasev, onun oğlu Türk.
Ya evet.
Oradan geliyor. Türk ırkımızın da dayanması Hazreti Nuh'un torunu Türk'ten geliyor.
Harika.
Milliyetçilik kelimesi ise Fransız İhtilali 1789. Bu ihtilalle dünya milliyetçilik akımına kapıldı. Tabii Türk tabiatından beri hep milliyetçiydi. Hep kendi ırkını seven, benimseyen ve kendi pazarını kontrol eden bir milletti. Tabii burada en önemli kaos şu, Türkiye'de dünyanın bize uygulamış olduğu Türkçülük, ırkçılık, Türkçülük, faşistlik. Bu mümkün değildir. Türk milliyetçisi Edirne'den Ardahan'a kadar içinde yaşayan bütün vatandaşlarını, Alevisini, Sünnüsünü, Kürdünü, Ermenisini, Lazını, Çerkezini hepsini benimseyerek kendi özünde seven kişidir Türk milliyetçiliği.
Tabii canım, bizim insanlarla hiçbir zaman sorunumuz olamaz.
Evet, ırk ayrımı faşisttir. Irk ayrımı faşizanlıktır. Bunu yapamayız. Bizim hiçbir atamız bunu yapmamıştır. Tüm milletimizi benimsemek zorundayız. Milliyetçilik kelimesi ise, yani Türk milliyetçiliği kelimesi ise insanın özünden gelir. Nerede başlar? Ailede başlar. Anneyi babayı sevmekle başlar. Anneyi babaya saygı duymakla başlar.
Anneanneyi, dedeyi.
Atalarını sevmekle başlar. Atalarına saymakla başlar. Doğduğun toprağı, mahalleni benimsemekle başlar. Ve bayrağın uğruna gerekirse ölmeyle başlar.
Çok güzel söylediniz. Her şeyi konuştuk diyemeyeceğim ama program süresi boyunca bayağı hani soruları sordum diye düşünüyorum aklımda. Artık yayınımızın sonuna gelmişken Ferhat Bey, sizin içinizden gelen böyle hani bir cümlede olsa son kez siz bir şey söyleyin, kapatalım istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ne söylersin?
Ben değerli izleyicilere çok teşekkür ederim. Onların huzurunda size de çok teşekkür ederim.
Harikasınız. Çok teşekkür ederim sevgili Ferhat Bey.
Güçlü bir Türkiye diliyorum.
Ah işte mesela o cümle bu olsa gerek diye düşünüyorum. Ferhat Çörtük Bey Girişimci kendisi, gördüğünüz gibi pek çok şeyden konuştuk. Peyzajdan, ahşaptan, Türkiye'deki inşaat sektöründen ve aslında Türk milliyetçiliğinin ne olduğu, ne olmadığı ile ilgili konuştuk ve yayınımızın sonuna geldik sevgili izleyiciler. Bir sonraki yayına kadar lütfen kendinize çok iyi bakın. Pınar Özenç, İrem Güleryüz, çok teşekkür ediyorum ve bütün arkadaşlarıma, sizlere de çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hayatta her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Görüşünceye kadar hoşça kalın.